Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Aslan Burcu için Haziran ayı kahve falı bakıyoruz. Evet, hemen fincanımızı açalım beklemeden. Şöyle bir göz gezdirelim. Arkadaşlar bu ay bir takım hayal kırıklıkları görünüyor. Hemen şuradan görünüyor. Sanki bir endişeniz var. İçinizde bir korku oluşmuş. Bu gelecekle alakalı olabilir. Ama hiç telaş yapmaya gerek yok. Çünkü fincanın ağzında gülen bir yüz var. Ve bu düşünceler, bu sıkıntılar inşallah bu ay içerisinde hepsini geride bırakacağız. Üstümüzden atacağız bunları. Bu ay daha önceden ne kadar negatif enerji varsa üstümüzde, hayal kırıklığı oluşmuşsa üstümüzde, Haziran ayında hepsini üstümüzden atıyoruz. Nihayet pozitif enerji, güzel günler, güzel düşünceler bizi ileriye doğru götürecek. Ve bu ay Haziran ayında güzel bir rahatlama görünüyor. Daha önce de kafamızdan oluşturduğumuz bir takım düşünceler, bir takım planlar olabilir. Bu ay için çok uygun bir zaman. Bunları hayata geçirebiliriz. Aklımızda her ne hayalini kurmuşsak o konularla alakalı adımlar atabiliriz. Çünkü çok hızlı bir sürece giriyoruz ve o stresler, sıkıntılar hepsi geride kalıyor. Haziran ayı inşallah böyle bomba gibi gireceğiz. Bütün olumsuzlukları geride bırakacağız artık. Tabii ki o koşuşturmanın içerisinde kendimize biraz zaman ayırmayı da unutmuyoruz. Çünkü fiziksel olarak yorgunluk görünüyor. Dediğim gibi bu koşuşturmaca içerisinde kaldığımız günlerde fırsat bulduğumuz her dakika, her saat mutlaka kendimizi dinlememiz gerekiyor. Dinlenmeye ihtiyacımız olacak. Arkadaşlar şurada görünüyor zaten bu aşk konusuyla alakalı bir durum. Birlikte olduğunuz insan sanki şu an biraz sıkıntılar yaşıyor. Ona biraz destek vermemiz gerekebilir.
Aramızda bir takım kırgınlıklar oluşmuş sanki. Çünkü karşılıklı bir takım atışmalar diyeyim, laflar oluşmuş. Ama şu an Haziran ayı için söylüyorum. O ayda size ihtiyaç duyabilir. Siz de ona mutlaka elinizi uzatacaksınız. Çünkü onu o şekilde bırakırsanız sonradan pişmanlık duyabilirsiniz. Pişmanlık oluşmaması için onun yanında olmanız gerekiyor. Çünkü onun ne kadar değerli olduğunu siz biliyorsunuz. O da size gerçi değer veriyor. Maddi anlamda değil de manevi anlamda size ihtiyacı var. Ona ne kadar değer verdiğinizi, onu ne kadar sevdiğinizi, ona ne kadar hayran olduğunuzu hissettirin. Gerçekten manevi anlamda kendini çok sanki böyle boşluğa girmiş gibi hissediyor. Yalnız gibi hissediyor. Şu anda aklında zaten siz varsınız. Sizi çok düşünüyor. Siz de ona elinizi uzatmışsınız. Ama sizin arkanızda sanki böyle size onu kötüleyen mi diyeyim, nasıl diyeyim, sizi böyle laflarıyla ona karşı dolduruşa getiren biri mi var ya da sizi ondan soğutmaya mı çalışıyor tam olarak bilmiyorum ama sizin arkanızda negatif enerjili bir insan duruyor. Ama siz ona rağmen bu kişiye elinizi uzatıyorsunuz, yardımda bulunuyorsunuz. Arkadaşlar eğer yalnızsanız, hayatınızda biri yoksa Haziran ayında size biri açılacak. Sizden çünkü biri hoşlanıyor. Sürekli aklı sizde, gözü sizin üzerinizde. Bu tanıdığınız biri bu ay size açılacak, size duygularından bahsedecek. Çok uygun bir zaman kolluyor, öyle söyleyeyim. Ya da siz ona açılıyor olabilirsiniz. Hoşlandığınız biri varsa duygularınızdan bahsetmek için çok uygun bir zaman. Yani adım atarsanız inşallah karşılığını da alırsınız. Çünkü sizin birbirinize verdiğiniz sevgi karşılıklı görünüyor burada. Bu geleceğinizle alakalı biraz Tereddütleriniz var. Geleceğinizi kestiremiyorsunuz. Sanki böyle içinizde bir belirsiz bir durum oluşmuş. Çok zor oluyor bu belirsizlik. Ya da karşınızdaki insanın hayır diyeceğinden korkuyor olabilirsiniz. Ama en azından bu belirsizlikten kurtulursunuz. Çünkü ya evet der ya hayır der. Büyük ihtimalle evet diyecek. Çünkü duygularınız karşılıklı görünüyor. Hayır dese bile en azından siz de kendinize gelecekle alakalı adım atmış olursunuz. Duygularınızdan emin olursunuz. Yani ona göre kendinize bir yol çizeceksiniz. Ya evet olur ya hayır olur. Kafanızda oluşan soru işaretlerden kurtulmuş olursunuz. Böylece ona göre gelecekle alakalı adım atarsınız. Arkadaşlar burada bir kalp kırıklığı görüyorum. Bu aileden biri de olabilir, bir arkadaş çevrenizden biri de olabilir. O kişiye karşı biraz daha yumuşak, biraz daha kibar olmanız gerekebilir. Hatta dürüst olmanız gerekebilir. Çünkü sanki güven problemi diyeyim, öyle bir sorun oluşmuş gibi duruyor. Ona karşı biraz daha yumuşak olabiliriz. Çünkü gerçekten de kendine göre bayağı kırılmış gibi görünüyor. Sizde birazcık böyle yorgunluk, bıkkınlık sezinliyorum. Sanki artık yorulmuşsunuz. Her şeyi bir kenara atmak istiyorsunuz. Ama kendinize biraz zaman ayırmanız gerekiyor. Bu duyguları üstünüzden atmanız için. Haziran başlarında biraz sıkıntılar olabilir. İnşallah ortalarından sonra biraz daha düzelecek, biraz daha rahatlayacak gibi görünüyorsunuz. Bu durum belki maddiyatla da alakalı olabilir, iş konularında da olabilir. İçinizde böyle bir korku oluşmuş. Ama unutmayın ki bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Hemen telaşa kapılmaya gerek yok. İş değiştirmeyi düşünebilirsiniz. Ama buna şu an için düşünmeyin. İş değişimi için adım atmayın. Biraz sabretmeyi çalışalım, sabretmeye çalışalım. İnşallah bu içimizdeki korkular Haziran'da kesin bir sonuca ulaşır ve biraz daha rahatlamış olacağız.
Arkadaşlar birlikte olduğunuz insana karşı sanki birazcık nasıl diyeyim bir şüpheler falan oluşmuş içinizde. Ne yapıyor, kiminle görüşüyor, kimi düşünüyor gibi bir takım soru işaretleri oluşmuş sizde. Ama kesinlikle kötü bir durum görünmüyor. Karşınızdaki bir insan birazcık havalı olabilir. Siz de havalı bir insansınız. Bu biraz sizde zıt durumlar oluşturabilir. Ama dediğim gibi siz kendi kendinize komplolar kuruyorsunuz. Bu sizin için de kötü oluyor. Çünkü gece başınızı yastığa koyarken rahat değilsiniz. Sürekli düşünceler içindesiniz. Ama dediğim gibi karşınızdaki insan kesinlikle size karşı bir yanlışı olmamış. Siz tamamen onu kendiniz sanki o düşünceleri kendiniz üretmişsiniz gibi görünüyor. Onunla ilgili bir takım laflar da duymuş olabilirsiniz. Hatta size karşı dürüst olmadığını falan da söylenmiş olabilir. Ama kesinlikle size karşı bir nankörlüğü olmamış, bir ihaneti olmamış. Şu an kendi halinde ve sessiz, mülayim bir şekilde duruyor. Ama dediğim gibi size karşı gerçekten duyguları sağlam görünüyor ve siz o düşünceleri, o kötü düşünceleri, kötü enerjiyi üstünüzden atarsanız çok güzel bir birlikteliğiniz var. Ama dışarıdan gelen üçüncü kişileri lütfen aranıza almayın. Çünkü üçüncü kişiler her zaman bir ortamı bozacak, hani kötü niyetli insanlar demiyorum ama istemeden olsa bile sizin hayatınıza müdahale edebilirler. Söyledikleri bir cümle, bir kelime bile sizin birbirinize soğumanıza sebep olabilirler. Siz ne yaşıyorsanız kendi içinizde yaşayın. Üçüncü kişileri özel hayatınıza lütfen almayın. Bu sizle alakalı olsun, çevrenizle alakalı olsun, kesinlikle özel hayatınıza hiçbir zaman Hem akraba olsun hem arkadaş olsun özel şeylerinizi paylaşmayın insanlarla. Çünkü üzerinizde nasıl diyeyim göz var, nazar var. Bu sizde negatif enerji yüklüyor bu size. İşte insanlarla anlattığınız şeyleri paylaşmazsanız o enerji de inşallah tez zamanda üstünüzden atılacaktır. Ve huzurlu bir döneme geçiyoruz. Yazın gelmesiyle o sıcaklığı inşallah hayatımızda da özel hayatımızda da hissedeceğiz. Arkadaşlar Haziran ayında yaza giriş yaptığımız ilk ayda biraz yememize içmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Burada gerçekten sıkıntılı bir durum görünüyor. Bu mide ile olabilir, bağırsakla alakalı olabilir. Bir rahatsızlığınız görünüyor. Ama ciddi bir durum değil. Sadece yediklerinize içtiklerinize dikkat edeceksiniz. Bu sanki sizde şişkinlik falan oluşturuyor. Özellikle kızartma türü şeyleri artık hayatımızdan çıkarıyoruz. Çünkü hızlı bir aya giriş yapıyoruz. Bundan sonra inşallah işlerimiz de açılacaktır. O yüzden rahatsızlık oluşmaması için biraz daha yediklerimize dikkat ediyoruz. Çünkü bu bizim hayatımızı biraz etkileyebiliyor. Burada bir alım satım gibi bir durum var. Bu bir mülkle alakalı olabilir. Ya almayı düşünüyorsunuz ya satmayı düşünüyorsunuz. Onunla ilgili bir haber bekliyorsunuz. O haberi kısa sürede alacaksınız inşallah. Çünkü elinizde salladığınız bir şey var ve bu güzel, sevinçli bir haber gibi görünüyor. Bu her ne yapmayı düşünüyorsanız inşallah tez zamanda olacaktır. Sanki burada uzakta bulunan bir sevdiğiniz insan var. Onunla görüşmek için uzun süredir sanki fırsat kolluyordunuz. Onu merak ediyorsunuz.
Sağlığı için endişeli görünüyorsunuz. Burada bir uçak çıkmış. Ya siz onu görmeye gidiyorsunuz ya da o sizi ziyaret edecektir. Uçak yolculuk anlamına geliyor. İnşallah tez zamanda birbirinizi görür, güzel haberlerini alırsınız. Bu konuyla alakalı bir de bir vaatte bulunmuşsunuz. Onu görsem ya da onun sağlığın iyi olduğunu duyarsam gibi bir takım şeyler de olabilir. Ondan sonra o vaadi yerine getirmeyi düşünüyorsunuz. İnşallah şu an kötü bir problem görünmüyor. O konuyla alakalı bir rahatlama, güzel, sevinçli haberler görünüyor. Arkadaşlar, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum size. Kendinize çok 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 iyi bakıyorsunuz.